Abi sizlerle birlikte karakterlerin taklitlerini yapma videosu çekiyoruz. Arkada aynada beni de görebilirsiniz işte. <laughs> Şimdi önce ben söyleyeceğim. Nil taklitlerini yapacak ama kız karakter söyleyeceğim. Sonra Nil bana istediği gibi erkek karakter söyleyecek ve ben taklitlerini yapacağım. Bugünkü videonun konsepti böyle. Like atıp abone olursanız bu konsepti devam ettireceğiz.
Ben bile atıyorum. Siz atmazsanız o hadi.
Evet yani çoğunlukla karakterleri söyleyeceğim çünkü şimdi kötü Colette desem havada takla atıp havada asılamaz. O yüzden biz normal karakterle söyleyeceğiz. Ben şimdi başlayacağız yani konseptimize.
Başla. Hadi.
Colette yap önce. Sesini yap sadece.
Brawl Stars Forever.
Tamam yeter. Şimdi Max yap.
Max. Okay. Max to the max.
Tara. Tara'nın sesi yok, yapma yapma. Evet, Tara bir nevi öyle yapıyor zaten. Başka karakter kız Bibi.
Bibi, let's play. Bibi, bye bye.
B. B yap.
Be cool. I feel like the Queen Bee.
Piper.
Oh, too bad.
Öküzleri söylememeye çalışıyorum. Yapamaz. Şimdi Nil kamerayı devralacak. Arkadaşlar.
Woo.
Şimdi sıra bende. Nil erkek karakteri seçecek. Ben sesleri yapmaya çalışacağım.
Leo.
Leon the lead. Sıradaki.
Düzgün dur YİĞIT.
Sen sanki durdun.
<laughs> Tamam.
Söyle hadi hızlı ol.
O zaman
Arkadaşlar sıkılmasın.
Jolt.
Call this is too easy. Raccoon. Sıradaki.
Bo.
Oh, where's no end? Only you beginnings.
Yine yapsana.
Where's no end? Only you beginnings. <laughs>
<laughs>
Bir de <laughs> evet sıradaki.
YİĞIT azıcık kapat şuranı.
Kapalı işte ya. Sıradaki.
Evet.
Sıradaki. Hadi. 30 gün geçti.
Sıradaki. Kral.
Nice piece of walk.
Hareketini de yap.
Ama sen hareketini yapmadın mı?
Tamam yapacağım, sus. Hadi.
Sonra sen de yapacaksın. Nice piece of walk.
Bakar.
Sıradaki son oluyor bu. Çünkü çok yaptım zaten.
Allah. Babam acıdı.
Son bir tane erkek söyle.
<laughs> Sandstorm.
Sen yapayım. Sandstorm, Sandshroud. Oh, guess have to use stuff.
Star. Hoppa.
Kamerayla oynama lütfen.
Okey.
Kameramızı alalım. Ben alayım kamerayı, devralayım. Şimdi hareketlerini yaparak seslerini yapacak.
Bana aynadan baksınlar. Bana karışık söylemişsin.
Colette.
Colette demiştin. Karışık söylemişsin.
Hayır diyebiliyorum çünkü aklıma gelmiyor. Colette. Colette'in hareketini yap.
Kız bir sürü var. Colette.
Colette'in hareketini yapıp sesini yapman gerekiyor şimdi.
Dur.
O zaman ben yapayım tüm karakterleri sırayla size şovunu göstereyim.
Tamam, ben sesini yapayım.
Colette'den başlayıp şeye kadar, Shelly'e kadar.
Buldum. Ben sesini yapayım, sen de hareketini yap.
Sen arkadan sesi vereceksin, ben hareketi vereceğim. Colette'den Shelly'e kadar geri geri gidiyoruz.
Allah. Okay. Ben şimdi başlıyorum.
Colette'den başla.
This is so cool. Pardon.
Surge.
Dur, kız olacak. Ben seçeceğim.
Hayır, kız değil. Sırayla enderliğe göre azalıyor.
Sir.
Surge gibi.
Sir Protector. Arkadaşlar bir dakika. Evet, biz devam edelim kardeşim.
Şimdi Gale.
All gales to
All Gale still guarded.
all gales to got it. Eh eh eh.
Şimdi kim?
Very sus bir video çekiyorum.
Sus sus sen diye.
I've got stuff to do stuff. Güzel söyledim mi?
Şimdi LEON.
No! Hey, check me out.
Tamam. Şimdi Spike.
Sessiz. Ben sessizim lan.
Spike'ı seçiyorum. Şimdi Crow.
Selamünaleyküm. Bak.
Şimdi kim?
Wow wow wow.
Enderlik Sprout. Şimdi Sprout.
Concleared. I like trees. Test completed.
Şimdi biz rastgele gizemli söyleyeyim.
<coughs> Sesim kısıldı.
Şimdi Tara. Tamam yeter. Gene.
Niye ben seslendiriyorum lan? Ben manyak mıyım? Arkadaşlar ben 9...
Şimdi kim? Max.
Arkadaşlar.
Ama Max gibi havada takla atamayacağım için Max geçiyoruz.
Hayır, ben yaparım. Tut bakayım kamera.
Havada yer, yerde değil havada.
Hayır. Ben yerde yapayım. Çaktırmayın. 1, 2, 3.
Max to the max.
Nasıl? <laughs>
Free energy. Böyle geliyordu, zıplıyordu, taklayı atıp böyle gelip kendi.
Tamam. Dur. <laughs> Allah.
Şimdi böyle kalkıp böyle yap. Böyle böyle kızım böyle. Ayağını şöyle yapıp şöyle yap. İnsan gibi yap, bak video çekiyoruz. <laughs> Parmağını içiyor. Şimdi Nil kamerayı devralıyor.
Allah. Ama güzel yaptım he.
Şimdi gizemli kim kaldı? Mortis tabii ki.
Dur. Ben söyleyeceğim. Öbürküsünü ben söyleyeceğim.
Tamam. I bring you the gift of darkness.
Başla. Dur. Başlayacağım. Mortally wounded. I am mortified.
Mr. P.
Hayır, ben söyleyeceğim bir tane.
Tamam öyle değil. Enderliklerine göre gidiyoruz. Şimdi gizemleri yaptık.
Okay. İ, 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 tık.
Tamam. Şimdi destansılar.
Destansı Bibi'den başla.
Bibi, let's play. Bibi, bye bye.
Şimdi B.
B, dur.
Sesini yap.
Be cool.
Şimdi Piper.
Be cool. Bir uçtu. Piper. <laughs> Bless your heart. Your heart.
Şimdi Frank.
YİĞIT dur bana. Benim aklıma bir şarkı geldi. Your heart.
Ya niye şarkı söylüyorum videoda?
Kesti.
Kesemiyoruz, o yüzden çok izlemiyorsun.
Tamam.
Şimdi Frank.
Ho ho ho.
<laughs> Tamam. Şimdi Jackie.
Ölüyorum. Jack some Jack hate doesn't again.
Şimdi Rico.
YİĞIT, hayalet masasına mı dokunuyorsun? Do not run away. Take out the picture.
Evet, başka. Carl.
<laughs>
Şimdi kim var başka Süper Ender? Daryl.
Yo ho ho ho.
Bu böyleydi o. Daryl böyleydi. Şimdi Penny.
Dead Hi hi.
Penny bu arada kafasına silah doğrultuyor. Kendini öldürecek yazık.
Öldür kendini.
Şimdi Rosa.
Tempest for away.
Şimdi El Primo.
El Primo. Bütün sesime bunları harcattım.
Şimdi Barley. Başımı döndüremem. Döndürmüş sayalım. Ay bu böyle.
You customer, you feel so.
Şimdi Bocu. Bocu. Bocu.
Pocoles Lacos.
Şimdi kupa yolları.
Hashtag bling. Oh.
Şimdi kupa yolundan 8 bit.
8. Blue. Play one. Get ready. YİĞIT onu şöyle yapacağım.
Ama bit şöyle hareket ediyor. Şimdi kim?
Ah bacağım da acıyor.
Kimdi? 4000 kupada tik vardı.
Bana bir de öküz bul yaptıracak. Allah'ım ya.
Aynen. Bir de bu.
Ne diyeceğim?
Yok böyle.
Ne diyeceğim YİĞIT? Ben bilmiyorum bu oyu.
Iron Violet Spirits de. Is calling my name de.
Ne? Kulakta benim sağır olmuş.
This is a calling my name de.
İstesi kolun na my name.
Calling my name. Name. Evet dedi. Şimdi kim geliyordu? Kimin kupada Mike var.
Ben bir yaşlı dedeyim lan. Öküz.
Ya insan gibi yapsana. Video çekiyor.
Down mine. He was 20.
Şimdi Brock. Böyleydi Brock.
Oh, you got a stroll.
Şimdi kim vardı? Jesse. Jesse böyleydi.
Stop and see now.
Başka Bull.
Dur. Bunu unuttum ama artık bu.
Diamond George de.
Buzz George.
Evet. Şimdi başka kupayalı Colt.
Ölüyorum. Colt. This is too easy.
Too easy. Şimdi
Nita en sevdiğim.
ay bir tane.
En sevdiğim hayranıyım.
Nita'yı nasıl yapıyordu lan?
Nita. Huaha. Bir ha ha. Bütün sesimi söyledim lan.
Şimdi Shelly.
Hopping. Ha ha. Asami Guta.
Ve videomuzun sonu.
Dur ben yapacağım. Allah'ım yarabbim. Oha 10 dakika oldu. Hadi şimdi ben hareketlerimi yapacağım. Selamun aleyküm.
Aa doğru. Ama video çok uzadı. Yapsın. Ay Colette.
Rose Eyes forever.
Canım öyle değil. Döneceksin, kitabı alacaksın. Bakacaksın bize bakıp utanıp kitabı elinden düşüyormuş gibi yapıp yere eğildikten sonra geri kalkacaksın. Yani Surge. Surge Protector. Surge öyle mi yapıyor kızım? Surge'ün eli böyle böyle.
Bay bay.
Bu ne?
Ben yokum artık.
Tamam videoyu bitireceğiz. Gel video bitireceğiz. Videoyu bitireceğiz. Allah ödümü koparttın. Bak videoyu kaydetmem. Yapma öyle. Evet bugün videomuzun sonuna geldik.
Tamam tamam.
Melis'in odasında çektik bu arada. Sponsorumuz Melis'in odası.
Bir de tavşan.
Tavşan. Sponsorumuz.
Halo canım.
<laughs> Ve videoyu bitirdim.
Yani.